Herkese merhaba arkadaşlar. Bu 9. sınıf biyoloji videomuzun konusu hücrenin kısımlarından sitoplazma. Sitoplazma, ökaryot hücrelerde hücre zarı ile çekirdek zarı arasını dolduran yarı sıvı yarı katı ortamdır. Prokaryot hücrelerin zarla çevrili çekirdeği bulunmadığından hücre zarı içerisindeki tüm kısım sitoplazmayı oluşturur. Prokaryot hücrelerde yaşamsal faaliyetler büyük oranda sitoplazmada bulunan serbest enzimler tarafından yürütülür. Ökaryot hücrelerde ise metabolik olayların bir kısmı sitoplazmada bulunan serbest enzimler, bir kısmı da organeller tarafından gerçekleştirilir. Sitoplazma, yarı akışkan sıvısal kısım, organeller ve hücre iskeleti elemanlarını içerir. Canlı bir hücrenin sitoplazmasının %70-%90'lık büyük bir kısmını su meydana getirir. Bu su oranı hücreler yaşlandıkça azalır. Sitoplazmada suyun dışında madde yapımını ve yıkımını sağlayan mineraller, tuzlar, gazlar, proteinler, karbonhidratlar, yağlar, enzimler, hormonlar, vitaminler, boşaltım atıkları, ATP, nükleotitler ve RNA bulunur. Sitoplazma sürekli hareket halindedir ve bu hareket hücre içeriğinin homojen hale gelmesini sağlamaktadır. Bir insan vücudu trilyonlarca hücreden oluşur. Her bir hücre içerisinde birbirinden farklı görev ve sorumluluğu olan onlarca çeşit organel ve çok sayıda enzim vardır. Her bir hücre içinde bir saniyede milyonlarca biyokimyasal tepkime meydana gelir. Karmaşık yapıdaki hücre ve elemanların hatasız bir şekilde ve uyumlu çalışması gerekir. Hücre içindeki yapıların herhangi birinde meydana gelecek bir aksama o hücrenin ya da canlının hastalanmasına, hatta ölümüne neden olur. Tek ve çok hücreli tüm canlılarda sitoplazma içerisinde yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren ve organel adı verilen özelleşmiş yapılar bulunur. Prokaryot hücreler sadece zarsız bir organel olan ribozoma sahiptir. Ökaryot hücreler ise farklı görev ve fonksiyonlar için özelleşmiş, zarsız, tek ve çift katlı zara sahip organeller içerir. Hücrenin tipine, beslenme şekline, yaşına göre organel çeşitleri ve sayıları değişebilir. Bitki ve hayvan hücrelerinin temel yapıları aynı olmasına rağmen bu hücrelerde farklı fonksiyonları yürütebilen organeller bulunabilir.
Ribozom bütün canlı hücrelerde, yani ökaryot ve prokaryot tüm hücrelerde ortak olarak bulunan zarsız organeldir. Ribozomların görevi amino asitlerden protein sentezi yapmaktır. Büyük ve küçük olmak üzere iki alt birimden oluşur. Normalde bu iki alt birim birbirinden ayrıdır. Protein sentezleneceği zaman bir araya gelirler. Ökaryot hücrelerin ribozomları prokaryot hücrelerin ribozomlarından biraz daha büyüktür. Prokaryot hücrede sitoplazmada serbest olarak ribozomlar bulunur. Ökaryot hücrelerde ise ribozomlar sitoplazmada serbest halde granüllü endoplazmik retikulumlar ile çekirdek zarlarının dış yüzeyinde, mitokondri ve plastitlerde bulunurlar. Her hücrede vardır fakat sayıları hücreden hücreye farklılık gösterir. Protein sentezinin fazla olduğu hücrelerde sayıları da fazladır. Zarsız olan bu organelin yapısını RNA ve protein oluşturur. Görevi hücrenin ihtiyacı olan proteini sentezlemek olan ribozomlar, protein sentezi yoğun olan hücrelerde sitoplazmadaki ribozomlar yan yana gelerek polizomları oluştururlar. Böylece oluşturulan bu polizomlar ile hücre aynı anda yüzlerce protein sentezleyebilmektedir. Endoplazmik retikulum, hücre zarı ile çekirdek zarı arasında bulunan ince kanalcıklar veya tüp şeklinde borulardan oluşan bir organeldir. Çekirdek zarı endoplazmik retikulum zarlarının devamıdır. Hemen hemen bütün ökaryot hücrelerde bulunur. Endoplazmik retikulumun görevi hücre içinde madde taşınması ve bazı maddelerin depolanmasıdır. Her hücrenin endoplazmik retikulum sistemi kendine özgüdür. Birbirleriyle bağlantılı olan ancak yapı ve işlev bakımından farklılıklar gösteren iki çeşit endoplazmik retikulum vardır. Bunlar granüllü endoplazmik retikulum ve granülsüz endoplazmik retikulumdur. Bunların yapı ve görevlerini incelersek, granüllü endoplazmik retikulum protein sentezi yoğun olan hücrelerde bol miktarda vardır. Çünkü protein sentezi endoplazmik retikulumun zarlarına bağlanmış ribozomlarda yapılır ve küçük keseler içinde paketlenerek Golgi aygıtına gönderilir. Granüllü endoplazmik retikulumun bir diğer işlevi de hücre zarına maddeler ekleyerek zarın büyümesini sağlamasıdır. Granülsüz endoplazmik retikulum ise daha çok yağ sentezi yapan hücrelerde bulunur. Zarları üzerinde ribozom yoktur. Hücre zarı ile çoğu organelin zar yapısına katılan yağ moleküllerinin sentezinde, karaciğer hücrelerinde depolanan glikojenin glikoza parçalanmasında ve steroid yapılı bazı hormonların sentezinde görev alır. Çizgili kas hücrelerinde ise kalsiyum iyonlarını depolar. Endoplazmik retikulumlar hücre bölünmesi sırasında eriyerek kaybolurlar, bölünme tamamlandığında ise yeniden yapılırlar.
Golgi aygıtı çok sayıda yassılaşmış keseden ve küçük kofullardan meydana gelir. Spermler ve olgun alyuvar hücreleri hariç tüm ökaryot hücrelerde bulunur. Protein ve yağ yapılıdır. Zarları üzerinde ribozom bulunmaz. Tükürük bezi hücrelerinde, hormon salgılayan bezlerde ve bitkilerin bal özü, nektar üreten hücrelerinde iyi gelişmiştir. Endoplazmik retikulumda üretilen maddelerin büyük bir kısmı burada ayrıştırılır, depolanır ve paketlenir. Golgi aygıtı ayrıca glikoprotein ve lipoprotein gibi maddelerin üretiminden ve salgılanmasından sorumludur. Lizozomların oluşumunda da rol oynar. Büyüklüğü ve gelişimi hücre tipine ve metabolik gelişimine göre farklılık gösterir. Golgi aygıtındaki fonksiyon bozuklukları hücre için adeta yıkımdır. Örneğin etkin bir şekilde tedavi edilemeyen Alzheimer ya da kistik fibrozis gibi hastalıklarda Golgi aygıtının hem yapısında hem de işlevinde anormallikler olduğu görülmüştür. Lizozom, sindirim enzimleri taşıyan tek katlı zarla çevrili hücre organelidir. Lizozomlar hücre içi sindirim yapabilen hücrelerde bulunur. Gelişmiş bitki ve mantar hücrelerinde lizozom yoktur. Lizozomlar fagositozla yutulan bakteri ve virüslerle yabancı maddeleri etkisiz hale getirirler. Spermin yumurtaya girmesinde de etkilidirler. Bozulmuş ve yaşlanmış organeller lizozomlar tarafından yok edilir. Lizozom zarının iç yüzeyi enzimlerin zarar vermesini engelleyen özel bir madde ile kaplanmıştır. Lizozomların zarları parçalanırsa içerisinde bulunan enzimler serbest kalır ve hücre içeriğinin parçalanmasına neden olur. Bu olaya otoliz denir. Canlılar öldükten sonra dokuların kısa sürede parçalanması, akyuvarların mikropları yemesi, hareketsiz kalan kasların erimesi, yaşlı doku ve al yuvarların yok edilmesi lizozom enzimleriyle sağlanır. Yine aşırı soğuk veya sıcağa maruz kalan deri hücrelerinde yanıkların oluşmasının nedeni de lizozomların parçalanmasıdır. Lizozom faaliyeti sonucu parçalanması gereken maddeler parçalanmadan zamanla lizozomda birikebilir. Bu maddeler yaşlılık pigmenti adı verilen pigmentlere dönüşür. Bu durum deride kahverengi lekelerin oluşmasına neden olur. Bu pigmentler yaşlı insanlarda ellerin üzerinde, omuzlarında ve yüzünde kahverengi lekelerin oluşmasına neden olur.
Peroksizom, diğer ismiyle mikrocisimcikler. Hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bulunan peroksizom zehirli maddeleri yok eden tek zarlı bir organeldir. İçerdiği 50'ye yakın farklı enzimle birçok fonksiyon gerçekleştirir. Özellikle karaciğer peroksizomları sahip olduğu peroksidoz ve kataloz enzimi yardımıyla alkol, ilaç gibi zehirli maddelerin toksik etkilerini yok eder. Peroksizom, çok zehirli olan peroksidi sahip olduğu katalaz enzimiyle su ve oksijene ayrıştırır. Bazı peroksizomlar çok uzun zincirli yağ asitlerinin beta oksidasyon yoluyla daha kısa hale gelmelerini sağlar. Ökaryot bir hücrede oksijen tüketen iki organel vardır. Bunlardan biri mitokondri, diğeri peroksizomdur. Koful, hücre, çekirdek, endoplazmik retikulum zarları ve Golgi aygıtını oluşturan yassı keseciklerden meydana gelebilen tek katlı zarla çevrili hücre organelidir. Daha çok bitki hücrelerinde ve tek hücreli organizmalarda bulunur. Genç bitki hücrelerinde az sayıda ve küçüktür. Hücreler yaşlandıkça büyüyen koful sitoplazmanın büyük bir kısmını oluşturur. Kofullar yaptıkları işe göre adlandırılırlar. Besin kofulu, salgı kofulu, depo kofulları ve kontraktil yani kasılgan kofullar olmak üzere 4 çeşittirler. Besin kofulu besinlerin endositoz yoluyla hücreye alınması sonucunda oluşan keseciklerdir. Genellikle hücre içi sindirim yapabilen amip, paramezyum gibi bir hücreli canlılarda ve insanların akyuvar gibi fagositoz yapabilen hücrelerinde görülür. Besin kofulundaki maddeler lizozomlardaki sindirici enzimlerle parçalanır. Meydana gelen ürünler sitoplazmaya geçer, geride kalan atıklar eksositozla hücre dışına verilir. Besin kofulu lizozom ile birleşirse sindirim kofuluna dönüşür. Salgı kofulu Golgi aygıtında üretilen salgıların ve metabolizma sonucu meydana gelen atık maddelerin hücre dışına verilmesini sağlayan keseciklerdir. Böcekçil bitkiler ve ayrıştırıcı mantarlar sindirim enzimlerini salgı kofulları oluşturarak egzositozla hücre dışına verir. Depo kofulu özellikle bitki hücrelerinde görülen bir koful çeşidi olup hayvan hücrelerinde küçüktür. Bitkilerde zehirli maddeler, metabolizma sonucunda meydana gelen atıklar, boya maddeleri, köklerden suyla birlikte alınan tuzun fazlası, zehirli maddeler ile organik asitler yaprak hücrelerinin kofullarında biriktirilir ve sonbaharda yaprak dökümüyle bitkiden uzaklaştırılır.
Bazı bitkilerdeki kofulların içinde su, yağ molekülleri ve hava depolanır. Bazı bitkilerin hücre kofullarında ise asit ve bazlarla renk değiştirebilen boya maddeleri bulunur. Bu maddeler çiçeklerdeki taç yaprakların ve meyvelerin renklenmesinde etkilidir. Bitki hücreleri olgunlaştıkça küçük depo kofulları birleşir ve tek büyük bir kofula dönüşür. Kontraktil, yani diğer ismiyle kasılgan koful. Tatlı sularda yaşayan amip, paramezyum, öglena gibi ökaryotik tek hücreli canlılarda hücre içine giren suyun fazlası kontraktil kofullar yardımıyla hücre dışına atılır. Bu olay sırasında ATP harcanır. Kontraktil kofullar sitoplazmaya doğru uzanan çok sayıda kol yardımıyla fazla suyu alarak biriktirir. Kofulun etrafını saran ve kasılabilen ipliksi yapılar sayesinde zaman zaman kasılan koful içerisindeki su bir miktar tuzla birlikte hücre dışına atılır. Bu sayede hücre hemoliz olmaktan kurtulur. Mitokondri ökaryotik hücrelerde oksijen ile besinlerin parçalanarak ATP üretildiği yerdir. Prokaryot hücrelerde ve memelilerin alyuvar hücrelerinde bulunmaz. Çift zarlı bir organeldir. Dış zar düz, iç zar solunum yüzeyini artırmak için kıvrımlıdır. Mitokondri iç zarındaki bu kıvrımlara krista denir ve üzerinde elektron taşıma sistemi elemanları bulunur. Mitokondrinin kıvrımları arasını dolduran sıvıya ise matriks denir. Matriks sıvısında kendine has DNA, RNA, ribozom ve solunum enzimleri bulunur. Mitokondri DNA'sı bakteri DNA'sı gibi daireseldir. Kendisine has DNA'sı olduğu için gerekli durumlarda bölünerek sayısını artırabilir. Kendine has ribozomları bakteri ribozomu gibi küçüktür. Herkes mitokondriyi annesinden alır. Spermde mitokondriler kuyruk bölgesinde bulunur ve bu mitokondriler yumurta hücresi içine aktarılamaz. Plastitler bitki hücrelerinde ve bazı protistalarda bulunur. Çift katlı zara sahip farklı görevleri yerine getiren organeller grubudur. Plastitler güneş ışığı yardımıyla fotosentez yapabilen, çeşitli renklerde pigmentler içeren, bitkilerin çiçek, tohum ve meyvelerine renk veren organellerdir. Plastitler protein, yağ ve karbonhidratların sentezini yapabilen ve bunları depolayabilen hücre organelleridir. Plastitler belirli şartlar altında birbirine dönüşebilir. Bitki hücrelerinde öncü plastitlerden gelişen kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere 3 tip plastit bulunur. Bitkilerdeki bu 3 plastit çeşidi birbirine dönüşebilir. Örneğin yeşil domatesin kızarması, patates yumrusunun yeşillenmesi, kırmızı yaprakların yeşil hale gelmesi birer dönüşüm olayıdır.
Kloroplastlar bitkilere yeşil rengi veren klorofil pigmenti taşır. Fotosentez yaptıkları için bitkilerin ışık gören kısımlarında bulunur. Işık enerjisi yardımıyla besin üretirler. Çift zarlıdır, kendine ait DNA, RNA ve ribozomları vardır. İç kısmında tilakoid adı verilen klorofil taşıyan yassılaşmış kese şeklinde başka bir zar sistemi vardır. Üst üste yığılmış demir para yığını gibi olan yapılara ise granüm denir. Kloroplastın içini dolduran sıvıya stroma denir. Stromada DNA, RNA, ribozomlar ve fotosentez enzimleri bulunur. DNA'sı olduğu için gerekli durumlarda sayısını artırabilir. İhtiyaç duyduğu proteinlerin bir kısmını kendi ribozomlarında sentezler. Kromoplastlar bitki hücrelerine yeşil renk dışındaki renkleri veren plastitlerdir. Yüksek miktarda sarı renkli, turuncu renkli ve kırmızı renkli pigmentler içerirler. Bitkilerin yaprak, meyve ve bazı köklerinde bulunurlar. Kloroplastlar çevre ve iç faktörlerin etkisiyle kromoplasta dönüşürler. Örneğin papatya, limon gibi bitkilerde sarı renkli ksantofil, havuç, portakal gibi bitkilerde turuncu renkli karoten, domates, çilek gibi bitkilerde kırmızı renkli likopen bulunur. Lökoplastlar bitkinin kök, toprak altı gövdesi ve tohumlarında bulunur. Renksiz plastitlerdir. Fotosentez sonucu üretilen glikoz molekülleri lökoplastlarda nişasta taneciklerine dönüştürülür. Görevleri nişasta, protein ve yağ depolamaktır. Bitkinin kök, toprak altı gövdesi ve tohumlarında bulunur. Uzun süre ışığa maruz kalırsa kloroplasta dönüşür. Zeytin, fındık, avokado gibi bitkilerin lökoplastlarında bol miktarda yağ, mercimek, fasulyenin lökoplastlarında protein, patatesin lökoplastında ise nişasta depolanır. Sentrozom, ilkel bitkilerde, bazı mantarlarda ve hayvansal hücrelerde bulunur. Zarsız bir organeldir. Sentrozom birbirine dik ve silindirik iki sentriyolden oluşur. Her bir sentriyol 9 adet üçerli mikrotübülden meydana gelir. Gelişmiş bitki hücrelerinde yumurta, çizgili kas hücreleri, olgun al yuvarlarda ve sinir hücrelerinde bulunmaz. Hücre bölüneceği zaman kendini eşler ve her bir sentrozom hücrenin farklı kutbuna yerleşir. Hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini oluşturarak kromozomların ayrılmasını sağlar. Kamçı, sil gibi hücre hareketini sağlayan yapıların oluşumunda rol alır ve sentrozom bu yapıların dip kısımlarında bulunur. Kanser hastalığının tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar iğ ipliklerinin oluşumunu engelleyerek kanser hücrelerinin bölünmesini ve tümör dokusunun büyümesini önlerler.
Hücre iskeleti ise sitoplazmada bulunan özel proteinlerin aralarında bağlar kurup birleşerek oluşturduğu tüpsü ve ipliksi yapılardır. Hücre iskeleti mikrofilament, ara filament ve mikrotübül olarak adlandırılan üç temel yapıdan oluşur. Hücre iskeleti hücreye şekil vermenin yanında organellerinin hücre içinde yer değiştirmesinde, hücre bölünmesi sırasında kromozomların hareketlerinde de rol oynar. Hücre iskeleti olmasaydı hücreler basınçtan dolayı ezilirdi. Bazı iskelet elemanları hücrenin durumuna göre yıkılıp yeniden yapılabilir. Prokaryot hücrelerde hücre iskeleti bulunmaz. 9. sınıf biyoloji dersinin diğer videolarını izlemek için ekrandaki oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.